Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir çorba yapacağız. Hem sağlıklı, hem doyurucu, hem de taneli taneli şöyle güzel sıcacık bir kış çorbası. Evet, bunun için malzemeleri saymadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi tarifimize geçiyorum arkadaşlar. Bir tencerenin içerisine üç çorba kaşığı kırmızı mercimek, üç çorba kaşığı bulgur, üç çorba kaşığı da pirinç koyuyorum. Yaklaşık üç su bardağı kadar sıcak su ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Üzerini şu an kapatıyorum ama kaynamaya başlayınca açın arkadaşlar, yoksa taşar. Bu arada o pişerken biz de ne yapıyoruz? Terbiyesini yapıyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı, bir çorba kaşığı tepeleme yoğurt. İyice arkadaşlar bunu, e, özüyoruz. Özüm, özemek diyoruz biz ona. Tabii karıştırıyoruz. Şöyle iyice çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir kenara bunu bırakıyoruz. Bakın burada ne var arkadaşlar? Ee, daha önce kesmiş olduğum sebzeli erişte var. Bunun da videosunu çekmiştim. Bir önceki videolarıma bakarsanız bunu da görürsünüz arkadaşlar. Ben tabii erişteyi bitirdim artık. Bu sonu, e, ikisini de birbirine karıştırdım. Hem çorbalık hem de burada makarnalık erişte var. E, şimdi bundan iki kepçe buraya koyacağım. Daha da lezzetli olsun diye. Erişteniz yoksa bunun yerine arpa şehriye koyabilirsiniz. Ha, arpa şehriye koymak istemezseniz nohut da koyabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da iş görür. Çok da güzel olur. Ben erişte tercih ettim. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu şekilde de. Gördüğünüz gibi renkli renkli de gözüküyor içinden. Evet, onlar pişerken biz de, e, sosuna geçelim. Bunun için bir tane soğan ince ince doğruyoruz arkadaşlar.
Sos yapacağımız tavanın içerisine bir çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edip içerisine soğanlarımızı bırakıyoruz ve pembeleşene kadar ya da şöyle biraz sararana kadar diyelim kavuruyoruz. Bu inanılmaz dörtlüden vazgeçemiyorum. Bu baharatlarımız neler? Hepsi birer tatlı kaşığı nane, kırmızı pul biber, kimyon ve karabiber. Şöyle bir kokusu çıkana kadar karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz. Çorbamız da olmak üzere arkadaşlar artık. Böyle üzerinin köpüğünü de alıyorsunuz arkadaşlar. Ben aldım ama ne kadar olsa da gene de köpük çıkıyor. Şöyle iyice bir karıştırdıktan sonra üzerine terbiyemizi ilave edeceğiz. Bir kepçe önce alıp terbiyemizin içerisine koyuyoruz. Bir karıştırıyoruz arkadaşlar, kesilmesin diye çünkü. Bunu da çorbamıza ilave edip hemen karıştırıyoruz. Bir beş dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Sadece bir beş dakika yeterli. Bu arada tuzunu da ilave ediyoruz. Herkes kendine göre tuzunun miktarını bilir arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim.
Şimdi sosumuzu ilave edeceğim. Ee, ocağın altını kapatıyorum. Artık çorbamız servise hazır olacak arkadaşlar. Bu arada tavamda zorluyor beni. Kulpları biraz döküm olduğu için arkadaşlar tutamıyorum da, biraz kayıyor. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, her şeyin başı sağlık, sıhhat, afiyet. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın efendim. Hoşça kalın.